beş lira kimde var? beş lira. beş, five euro. Adnan abi. Ali abi versin.
Gerek yok, gerek yok.
Yok. Ha, bir tane daha beş.
Hayvanlardan biri de orada. Ankara'dan sahiplenilen hayvanlardan biri.
Yerde yatan.
Evet, aynen.
Şey al.
Ben şu an Türk kahvesi satıyorum. Ee, şeyimizin, vakfımızın yararına. Aynı zamanda fal bakan bir ablamız da var burada bizim için. Ee, bizim vakfımızın yararına o da fal bakıyor. Türk kahvelerine gelip buradan içip fallarını da alabilirler. Baktıramadım. Benim falıma dedi ki çok kapalı, e, etrafında duvarlar örmüşsün, hiçbir şey göremiyorum deyip yolladı beni.
Şöyle, e, bu Red Tulip Film Festivali. Burası da işte e, Petit Bazaar dediğimiz işte e, standların olduğu bir yer. Küçük bir küçük pazar e, diye geçiyor. E, işte hem Türkiye'den ürünler var. Bu zaten Türk Film Festivali olduğu için. E, yiyecek içecekler var. E, onun dışında Wolf Rescue var. İşte Türkiye'den hayvan e, sahiplendiren e, arkadaşlarımız.
Dil peyniri.
E, öyle işte eventler var.
Ee, işte tulum peyniri, çökelek, kaymak, yoğurt, e, peynir, diğer dil peyniri, e, işte tel peyniri, tereyağı. Yani Türkiye'deki süt ürünlerinin hepsini Türk markaları, yani Türk süt ürünlerini e, Avrupa'da pazarlıyoruz.
İçimdeki fırtına kör kurşunla diner mi? Kavgalar kansız biter mi? Bir mavzer çığlığında seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Bir mavzer çığlığında seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Şu kahpe dünya seni bana düşman eder mi? Dostluklar birden biter mi? Bir kardeş selamında seni aramak var ya.
Biz sizi çok iyi dinliyoruz, sonuna kadar dinliyoruz ama burada bir istek var yani, isteksiz bırakmayalım sizi diyoruz. <laughs> Değil mi? İsteksiz olmaz, isteksiz konser. Bir istek, Tuncay Hanım'dan bir istek var.
Gelecekti, gelmez oldu, halimi hiç Sarmaz oldu, yaraları sarmaz oldu. Yokluğundan soldu gönlüm, yaraları sarmaz oldu. Yokluğundan soldu gönlüm.
Bu yıl onuncusu düzenlenen festivalde uzun metraj, belgesel ve kısa filmlerden oluşan bir sinema şöleni Rotterdam, Amsterdam, Rijswijk ve Eindhoven şehirlerinde dokuz gün boyunca sinema severlerle buluştu.
Tijdens de tiende uh, editie van het festival hebben we een waar filmfest uh, beleefd in Rotterdam, Amsterdam, nu in Rijswijk en in Eindhoven met speelfilms, documentaires en korte films. Ik nodig nu onze voorzitter uh, op het podium, Mehmet Emin Alkanlar, voor zijn slotwoord. En, en hij gaat zijn uh, speech ook in twee talen doen, zelf.
Ja, oké.
Dus uh, twee keer uh, applaudisseren mag ook.
Ses, ses, ja. Çok değerli konuklar, Sayın Konsolos, Sayın Wethouder, değerli sivil toplum kuruluşu temsilcileri, kıymetli sinema severler. onuncu Kırmızı Lale Film Festivali'nin bu özel kapanış gecesine hepiniz hoş geldiniz. Straks gaan we kijken naar de slotfilm Acı Kahve. Acı Kahve eh, in het Nederlands eh, Turkse koffie eigenlijk. Die regisseur van de Soner Sert, die is ook vanavond aanwezig. Uh, tot slot wil ik iedereen bedanken die een, die een bijdrage heeft geleverd aan dit festival. Alle filmprofessionals, juryleden, natuurlijk uh, de instellingen die ons financieel hebben ondersteund.
Kültürden sorumlu belediye meclis üyesi Sayın Mark Witt'i kısa bir konuşma yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Editie van Ja, alsjeblieft.
Dank u wel. Um, thank you very much for being here uh, as a start. My name is Mark Wit. I am the uh, Alderman for Culture in uh, Rijswijk. Um, I'm going to do it in English because my Turkish is non-existent, unfortunately.
We willen u ook heel erg van harte bedanken voor het mogelijk maken van dit festival. Dank je wel.
Çok teşekkür ederiz.
Today, thanks to the Red Tulip Film Festival, we share the excitement of establishing intercultural ties throughout the universe language of cinema.
Bu buketi kabul etmenizi rica ediyorum. Teşekkür ederiz.
<laughs> Dankjewel.
Wil je iets zeggen? Bir şey söylemek ister misin? Wil je iets zeggen?
Wil je wat zeggen?
Even, ja?
Uh, ik ga het in het. No, do I need to speak English? Yeah, better English, yeah. Uh, well, thank you all for coming today. Um, we are very honored that you all came to see the festival today, and uh, especially we want to thank the Red Tulip Festival for collaborating with us on this very special festival. So thank you very much and enjoy the movie.
Thank you.
Umarız beğenmişsinizdir. İnşallah Mehmet Bey on birincisinde de birlikte bir şeyler yapmaya çalışacağız. Çok uzatmayacağım. Çok da vaktinizi almak istemiyorum. I would like to also say to, thanks to all of to our collaboration, cooperate with uh, this organization. I hope we will be also uh, prepared to next years. Thanks for you all coming. I hope you will enjoy the film. Thank you very much. Yeah.
Teşekkür ederiz Ali Bey.
Ee, siz geldiğiniz için çok teşekkürler. Ee, birkaç gün oldu ben geleli. Eindhoven'daydım. Ee, orada Acı Kahve'nin gösterimine katıldım. Ee, şimdi buradayız. Açılışta da e, Nazan Kesal film başrol oyuncusu gösterime katılmıştı. Ee, burada olduğumuz için ekip olarak çok mutluyuz. Ee, filmden sonra böyle bir ufak bir e, söyleşi olacak. Burada mı olacak?
Evet.
Evet.
Burada. Ee, kalmak isterseniz, üzerine konuşmak isterseniz ben burada olacağım. Çok teşekkürler, çok selamlar. Ee, filmin e, çıkış süreci aslında benim e, iyi e, bildiğimi düşündüğüm, e, tam da cinsiyetçi olmayan adını da bilmiyorum ama bir kız isteme gecesini anlatıyor. E, ve benim hani hakikaten iyi gözlem yaptığımı düşündüğüm, e, işte kuzenlerimden, yakın aile eşrafından e, tanık olduğum, e, ne bileyim kendi düğünüm bile dört farklı şehirde oldu mesela. E, biraz daha böyle Türkiye'de hani gösterişli, daha şatafatlı, daha böyle bir herkese duyuralımcı e, bir şekilde olduğu için biraz daha o oralardan esinlenerek gözlemlediğim, işte yakın aile eşrafından e, iyi bildiğimi düşündüğüm karakterler üzerine şekillenen, e, tek mekanda ve tek bir günde geçen bir hikayeyi anlatıyor. Bir kız isteme gecesinde Beklenmedik bir hadise oluyor ve e, toplumsal bir alegoriye dönüşüyor hikaye. E, biz filmi on iş gününde çektik. E, bu süreyi uzatmamıza yardımcı olabilirdi. Daha çok bütçemiz olsaydı. Neden uzatmaktan bahsediyorum? İşte yüz on sayfalık bir senaryodan bahsedelim. E, on günde çektiyseniz ortalama on bir sayfa çektiğiniz anlamına geliyor bu günde. E, bu aslında yüksek bir oran. Yani normalde atıyorum işte bizim o e, çok hayranı olduğumuz sanat filmlerinde işte beş sayfa, altı sayfa, yedi sayfa filan çekilir. E, yani totalde beş altı yedi dakika çekilir. E, şöyle düşünün. E, genelde bir ticari işte eğer onun yapımcısı da değilseniz e, o yapımcının e, istekleri sizin için etkili olabilir. Hatta belirleyici olabilir. Ya atıyorum bunu mühendislik gibi düşünebilirsiniz. Kendi mühendislik şirketiniz var. İstediğiniz işi alabilirsiniz ya da almazsınız. Başkasının mühendislik şirketinde çalışıyorsanız onu yapmak zorundasınızdır. E, bu benim sinemayla kurduğum e, ilişkide çok belirleyici. E, yıllar önce okuduğum bir öyküyü hatırlatıyor bana. E, köye bir doktor, yani daha doğrusu köyde bir doktor var. E, ve traktörün kasasında işte yirmi kişi böyle ortada bir adam yatıyor, ağlayarak falan filan işte adamı getiriyorlar. Öldü filan diye. Doktordan artık bu resmen öldü demesini bekliyorlar. E, getiriyorlar ve e, bakıyorlar işte doktor filan geliyor, e, işte nabzını yokluyor falan, diyorlar ki öldü. İşte öldü falan. Diğerleri daha çok ağlamaya başlıyor. Ah gitti falan işte yiğit adam bilmem ne falan filan. O arada işte biri geliyor doktora sigara veriyor. Sigara yakıyorlar falan filan derken traktörün kasasında bekleyen kadınlardan biri diyor ki ya hareket etti. Ölmediyse seni gebertiriz yani köy yeri filan, hani nasıl ölmemiş olabilir falan filan diye. Doktor da oraya doğru giderken cesedi kontrol edecek. E, içinden dualar etmeye başlıyor. Diyor ki Allah'ım inşallah ölmüştür. Hani <laughs> halbuki bir doktor yani bunu nasıl diyebilir? Bu hal bence e, bütün insanların içinde var. Bu çelişki.
Hele Türkiye'nin gerçeğinde e, nerede ataerkil bir toplum, bunu hepimiz biliyoruz. E, bir e, çiftin evlilik öncesi bir hamilelik söz konusu. E, bu özellikle vurgulamak istediğiniz bir konu muydu? Yani
Aileler için yapılıyor. Ben dört farklı yerde, nişanım başka şehirde oldu. E, nikahım başka şehirde oldu. İşte kız tarafının e, memleketinde düğün yapıldı. Erkek tarafının memleketinde düğün yapıldı. Yani bir ay içerisinde dört farklı yerde.
Mesela bir hikaye yazarsınız, bir roman yazarsınız ama aynı odanın içerisinde onu yapmak zordur. Ee, filmde gerçekleşmiş ve güzel de olmuş. Yani sonuna kadar hiç sıkılmadan izledik.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Elinize sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Takı olayı konuşuldu.
Kızın e, hamile olduğu dikkat çekti. Anne babanın, annenin, iki annenin bir arasındaki diyalog ortaya geçti. Babanın gizli hesaplarını hiç burada hiç şey yapılmıyor. Hani o gizli programda da
İlk seferde şey takılmaz, yüzük takılmaz. Yani kız istemeye birkaç kez gidilir. Onu aşıldı mı yani Anadolu'da bunlar bitti mi? Bir kere de hem istiyorlar hem yüzük takabiliyorlar mı?
Vallahi bilmiyorum ama İstanbul'da artık şey ya, yani ne uğraşacağız abi, Facebook'tan bakıyorlar artık aileler birbirine.
Bir kere de götürüyor. Güzel.
Ee, ilk günü çok e, güzel geçti. Bütün dolu bir salondu. Bizim için o çok mutluluk. Artık salonları doldurmaya başladık onuncu yılla birlikte. Ee, Nazan Hanım'ı ağırladık. O da çok e, güzeldi, keyifliydi. Ee, küçük sorunları yaşadık ama tabii ki her organizasyonda böyle sorunlar olur. Ama bence başarıyla atlattık diye düşünüyorum. Ee, hem Hollandalı hem Türk hem diğer milletlerden bütün halkların birleşerek izleyebildiği bir film festivali. Yani biz bütün e, tanıtımımızı sadece Türklere yönelik yapmıyoruz. E, e, bu sene örneğin e, LantarenVenster'da e, ve Cinerama'da, yani Rotterdam'da, Eindhoven ve Amsterdam'ı çok bilmiyorum ama e, Rotterdam'da yüzde elliye yüzde elli bazı filmlerde e, katılım oldu. Yani mesela nasıl bir Cannes'da herkes onu bekliyor. Bizim festivalde onuncu yıldan sonra artık herkesin şunu demesi lazım. Aa, Kırmızı Lale Film Festivali başlıyor. Biz o tarihlerde çok bir şey planlamıyorum. Filmlere gidelim ya da e, yeni yönetmenleri tanıyalım, gelen sanatçılarla söyleşi yapalım. Biraz önce çok güzel bir söyleşi yaptık. Bunu daha fazlalaştırarak daha güzel yapmamız gerekiyor. Bize de daha çok çalışmak ama seyircimizin de bize birazcık daha yardım ve destek olmasını bekliyoruz.